Sevgili öğrenciler merhaba. Ben Ortaöğretim Genel Müdürlüğü'nde görevli İngilizce öğretmeni Defne Kılıç. Y K S soru çözümleri çalışmasında sizlerle iki bin on sekiz iki bin yirmi bir tarihleri arasında alan yeterlik sınavlarında çıkan İngilizce soruların çözümlerini yapacağız. Bu dersimizde ise iki bin on dokuz Y D T yani yabancı dil testindeki İngilizce soruların çözümüne devam edeceğiz. Soru yirmi bir ile başlıyoruz. Because of increased migration, geographical proximity and or political conquest and colonization. Evet, soru kökünde ne demiş? Artan göç, coğrafik yakınlık ve veya politik işgal ve kolonileşme nedeniyle. Evet, bizim için önemli olan because of e, göç, coğrafik yakınlık, e, kolonileşme, bunlar ne getirir? Çok dillilik getirir. Nedeniyle demiş. Bakalım devamına. Bilingualism is often defined as proficiency in both languages. Çift dillilik e, iki dilde de yeterlilik olarak sık sık tanımlanır demiş. Tanımlanmasının sebebi, yeterlilik olarak tanımlanmasının sebebi e, bunlar olamaz. Neden sonuç ilişkisi içinde olacak cümle bu olamaz değil mi? Tanımı. In many countries, monolingualism represents the natural or norm of language development. Ee, göç dolayısıyla şu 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 dolayısıyla birçok ülkede tek dillilik bu şekilde e, tek dilliliği bunlar tanımlar ya da present eder de olmaz. Çünkü bizim bahsettiğimiz zaten burada tek dillilik olmayacak. Beklentimiz o yönde değil. Multilingual educational programs aim for proficiency in more than two languages. E, çok dilli eğitim programları e, iki dilden fazla alanda yetkinliği hedefler diyor. Ama bunun sebebi de e, göç ve benzeri sebepler değil. Tam anlamıyla bunun sonucunu arıyoruz sevgili gençler. Bilingual education is the instruction that uses two languages as the media of instruction. Çift dillilik böyle bir e, yapıdır demeyecek. Yine tanım cümlesi. Bunun sonucu, yani bu yüzden böyle oldu diyecek cümleyi arıyoruz. E seçeneği olmalı. Few countries today can claim monolingualism as the norm. Günümüzde çok az ülke tek dilliliği norm olarak, yani normal, genel durum olarak kabul edebilir diyor. Evet, bunun sebebi işte göç, coğrafik yakınlık, politik işgal ve kolonileşme. İşte bu yüzden tek dillilik artık eskide kaldı. O yüzden çok az ülke tek dilliliği normal olarak görüyor. Artık çift dillilik normal olarak görülmeye başladı, değil mi? O yüzden doğru cevap E seçeneği. Evet, şimdiki sorumuza bakalım. Although the Roman Empire finally fell in four hundred seventy-six. Evet, ne diyor? Roma İmparatorluğu sonunda dört yüz yetmiş altı yılında yıkılmasına rağmen nokta nokta oldu. Burada negatif bir durum var. Bir zıtlık durumu var. Yıkılmasına rağmen pozitif bir durum bekleme eğilimindeyim ya da yıkılmanın aksine gerçekleşen bir etki bekleyeceğim. Bakalım bu zıtlığı ne karşılayabilir? The Romans claimed that Romulus founded the city in seven hundred fifty-three B C E. Romalılar e, Romulus'un ülkeyi yedi yüz elli üç yılında kurduğunu iddia ettiler diyor. Ama kurulmasıyla ve kimin kurduğuyla alakalı değil. Bu yüzden bu zıtlığı karşılamayacak anlam olarak soru kökümüz. Ee, B'ye bakalım. Citizenship was given to every free male inhabitant of the empire. Vatandaşlığın verilmesinden bahsediyor. O zamanlar vatandaşlık herkese verildi ya da e, imparatorluğun her bir erkeğine verildi gibi bir cümle var. E, ama e, burada da yine zıtlık yıkılmasıysa e, citizenship ile durumun alakası yok vatandaşlıkla. Leading generals wanted more opportunities to win wealth and glory. Lider generaller daha fazla fırsat istediler e, zenginlik kazanmak için gibi bir cümle var. E, bu da soru kökümüzün zıtlık algısını karşılamıyor yine. Its influence is still felt. İşte bakın, söylemeye çalıştığımı okuduğumuzda gördük. Etkisi hala hissediliyor. Hadi anlam olarak da tamamlarsa harika olacak. In the calendars and alphabets still in use today. Bakın, Roma İmparatorluğu dört yüz yetmiş altı yılında yıkılmasına rağmen etkisi, hangi konuda etkisi? Günümüzde hala kullanılmakta olan takvim ve alfabelerdeki etkisi devam etmektedir. İşte aradığımız cevap bu. Ama E'yi de elemeden geçmeyelim tabii ki. The Roman Republic had a complex political and administrative system. Bu zamanda yıkılmasına rağmen böyle bir politik sistemi vardı. Bu da yıkılmasına karşılık gelen bir durum değil. D doğru cevabımız oldu tabii ki de.
yirmi üçüncü soruda ne demiş? Although the early principles behind the calculation of an I Q score still hold. Evet, ne diyor? İlk ilkeler. Neredeki I Q puanının hesaplanmasının arkasında yatan ilk ilkeler hala geçerli olsa da, temel ilkeler hala geçerli olsa da olmasına rağmen diyor, bir zıtlık var. O zaman ilk ilkelerin varlığına ilişkin bir zıtlık durumu verecek. Bakalım ne verebilir? I Q scores are determined in a different manner today and are known as deviation I Q scores. Evet, ne diyor? Günümüzde I Q skorları, I Q puanları daha farklı bir halde hesaplanır ve buna da sapma I Q puanları denir. Evet, ne yaptı? İlk ilkeler böyle olsa da günümüzde farklı olan bir durum da var. İlk ilkeler geçerliliğini korusa da günümüzde farklı bir şekilde hesaplanma var dedi. Zıtlığı karşıladı gibi düşünüyorum. Buna bir tik atalım, beklesin. Some people consistently score higher than others on I Q tests. Bazı insanlar sürekli olarak diğerlerinden daha fazla puan alırlar I Q testlerinde diyor. Bunun ilk ilkelerle, temel ilkelerle alakası yok tabii ki de. Psychologists have traditionally been interested in creating intelligence tests. Evet, psikologlar geleneksel olarak e, zeka testleri üretmeye ilgililerdir. Bunun da ilgili olmuşlardır. Bunun da ilk ilkelerle alakası yok. Two-thirds of all individuals fall within fifteen I Q points above or below the average score of a hundred. Evet, insanların e, üçte ikisi e, on beş puanın altına ya da üstüne gibi bir devamı var cümlenin. Ama e, bizim böyle bir e, genellemeye ihtiyacımız yok. Çünkü konu ilk ilkeleri, I Q testin hesaplanmasıyla ilgili ilk ilkeler var. O yüzden D'yi eledim. I Q scores have proven very beneficial in identifying students in need of special attention. Özel dikkat, ilgiye ihtiyacı olan öğrencileri tanımlamada I Q puanlarının, sonuçlarının çok faydalı olduğu kanıtlanmıştır. E, bu da bizim ilk ilkelerin hesaplanma şekliyle ilgili bir e, zıtlık taşımıyor. Ben doğru cevap olarak tabii ki de A seçeneğine gideceğim. Devam edelim. Although the prices of the first gramophone recordings were incredibly high. Evet, ne diyor? Yine bir zıtlık durumu söz konusu. İlk gramofon kayıtlarının fiyatları inanılmaz bir şekilde yüksek olmasına rağmen hemen satışta bir yükseklik bekliyorum. Fiyatları yüksek, ilgi Yüksek olabilir. E, anlamda zıtlık karşılayacak. Evet, bakalım seçeneklere. The recording industry was slow to move into the world of music. Evet, kayıt e, sanayi demiş. E, müzik dünyasına girmede yavaştı. Hayır, biz bundan bahsetmiyoruz. Artı e, fiyatlar yüksek. Bu durum negatifse burada pozitif bir durum bekliyoruz. Each went on to sell more than a million copies. Her biri, her bir kayıt bir milyondan fazla sattı. Satmaya da devam etti. O zaman bu efsane bir şey, değil mi? Fiyatları çok yüksek ama demek ki beğenilmiş ve satışları çok yüksek. Bu da pozitif bir şey. O zaman bu cümle zıtlığı karşılayabilir. They were all written by the prolific composers of the era. O zamanın çok verimli e, kompozörleri tarafından yazılmıştı. Yazıldıkları e, ya da işte e, compose edildikleri diyelim. E, soru kökümüzde olan zıtlığı karşılamadı. Nasıl bestelendikleri, nasıl güftelendikleri diyelim. E, onu da eledik. The business was shaped by technological advances. E, teknolojik ilerlemelerle şekillendi. Ama bizim yüksek fiyatları yüksektiğinin zıttı oldu mu? Tabii ki olmadı. Fiyatları yüksekmiş de ne olmuş? Musicians lacked electronic amp amplification for recording. Ee, müzis, e, müzisyenler bu konuda eksikti. Ama bu da fiyatların e, yüksek olmasının zıtlığını karşılamıyor. Çünkü biz zaten cevabı bulduk. Her biri milyondan fazla kopya, milyondan fazla e, satış aldı diyecek. B seçeneği doğru cevap. Evet, soru yirmi beşteyiz. Bir boşluğumuz var. Arkasından cümle "Recycling is the current solution for dealing with this basic and essential material" diye devam ediyor. Ne diyor cümlemiz? Geri dönüşüm bu temel ve gerekli this basic and essential material maddeyle başa çıkmak için mevcut çözümdür. Evet, geri dönüşüm bir çözüm olacak ve this basic and essential material diye refer ettiği bir kelime olacak cümlenin başında. Bakalım seçeneklerimize. Despite the fact that researchers are looking beyond the general hazardous consequences of global warming. Ne demiş? Bilim insanları küresel ısınmanın genel tehlikeli sonuçlarına bakmalarına rağmen. E, bizim material diyeceğimiz şey tek noun bu. Bu noun da global warming bir material değil. E, küresel ısınma. O yüzden A seçeneğini elerim. B seçeneğine bakalım. As millions of electrical appliances and computers are thrown out annually without any kind of recycling policy to govern them. Burada ne demiş? Milyonlarca elektrikli alet ve bilgisayar Onları yönetecek bir geri dönüşüm politikası olmaksızın atıldıkları için demiş. Atılanlar ne? Bilgisayarlar ve elektrikli cihazlar. O zaman this material'a refer eder mi? Etmez. O yüzden B seçeneğini de eleyeceğim. C'ye bakalım. While the plastics industry tries to develop a durable natural plastic that will not take thousands of years to break down. Plastik sektörü yıkılması binlerce yıl sürmeyecek dayanıklı, doğal bir plastik geliştirmeye çalışırken. What is this basic and essential material? It is plastic. Evet, karşıladı mı? Karşıladı. Anlam olarak karşıladı mı? Evet, plastik recycle'ın çözüm olduğu, mevcut çözüm olduğu, geri dönüşüm mevcut çözüm olduğu bir e, maddedir. O yüzden C seçeneği gibi duruyor. Yine de D V'ye bakacağız tabii ki. Ok okuyalım. Even though paper use in printing is estimated to decrease with more and more people using electronic books. Ne demiş? Baskıda kağıt kullanımının giderek daha fazla insanın elektronik kitap okumasıyla azalacağı tahmin edilse de, tahmin edilmesine rağmen demiş. Daha çok e, insan, daha fazla insan elektronik kitap okursa bu iyi bir şey olur. O zaman geri dönüşüm bunun çözümü olmaz. E, ayrıca bu maddede ne? Electronic books olamaz, çoğul. Printing olamaz. Paper use, kağıt kullanımı, kağıt diye düşünsek olamaz. Çünkü kağıt kullanımı azalıyor. O yüzden S, D seçeneğini de eliyorum. E'ye bakalım. Since government policies and businesses focused on separating the components of electrical appliances are slowly emerging. Elektrikli aletlerin bileşenlerini ayırmaya odaklanan hükümet politikaları ve işletmeler yavaş yavaş ortaya çıktığı için. Konunun bununla da alakası yok. Bu yüzden recycling bir çözüm olamaz. Geri dönüşüm bir çözüm olamaz. O yüzden C seçeneği doğru cevaptır. The effects of most antidepressant drugs may not be felt for several weeks, so continuing to take the medicine is important. Evet, ne diyor? Antidepresan etkisi olan e, ilaçların çoğunun etkisi haftalarca hissedilmeyebilir. Bu yüzden ilacı kullanmaya devam etmek önemlidir. Bakalım devamında ne olacak? If you are suffering from its side effects such as weight gain. Eğer kilo almak gibi yan etkilerinden yakınıyorsanız, e, yakınıyorsanız devam edin mi diyecek. Olmadı değil mi? While it reduces the extreme sadness and hopelessness. Çok fazla üzüntü ve umutsuzluğu azaltırken O da olmadı, değil mi? İlacın kullanılmaya devam etmesiyle alakalı bir şey söylemesi lazım yine. Because the patient's age may be taken into account to adjust its dosage. Bu defa hastanın yaşı ve ilacın dozajı ile ilgili, dozajı ile ilgili bir şey söyledi. O da cümlemizi doğru bağlamadı. Given that psychotherapy could be more effective than using it. E, psikoterapi onu kullanmaktan daha efektifse neden e, ilacı kullanmaya devam et diye önermeye başlasın? Even though it does not seem to be working at first. Bakın. İlk başta iş görmüyor gibi görünmesine rağmen ilacı kullanmak önemlidir. Çünkü neden? Çünkü ilacın etkileri ilk kullanmaya başladığı haftalarda etkisini göstermeyebilir. O yüzden doğru cevap E seçeneğidir. Evet, soru yirmi yedi. Washing and cooking take care of most harmful microbes on or in food diye başlamış cümlemiz. Yıkamak ve pişirmek yiyeceklerin üzerinde ya da içindeki zararlı mikropların çoğunu öldürür. Bizim için önemli olan most harmful microbes, washing and cooking. Bakalım, devam edelim bu doğrultuda. While others are usually killed by stomach acid or blocked by the immune system. Diğerleri genelde mide asiti tarafından öldürülür ya da bağışıklık sistemi tarafından engellenir. Diğerleri dediği şey ne olabilir? While ile de bağlamış. O zaman şöyle düşünebilir miyim? Ee, çoğu zararlı mikrop bunu yaparken diğerleri de bu şekilde yok olur. Düşünebilirim. İken bağlacıyla çoğunu ve diğerlerini anlatıyor. Ee, most harmful'un most'u birinci cümlenin başında, others diye refer ettiği de, yani geri kalanı diye refer ettiği de ikinci cümlenin başında kullanılmış. Mantıklı gibi. Yine de diğer şıkları okuyalım. Although the toxic kinds such as hepatitis virus are more commonly known. Evet, ne demiş? Hepatit virüsü gibi toksik türler daha yaygın olmasına rağmen, evet, başka bir virüsten bahsetmiş mi? Bahsetmemiş. Çoğu harmful, zararlı mikrop diye devam etmiş. Ee, o yüzden B seçeneğini eliyorum. Because nowadays people are not taking food safety very seriously. Çünkü bugünlerde insanlar gıda güvenliğini ciddiye almıyorlar. Gıda güvenliğini ciddiye almıyorlarsa bunun sebebi yiyeceklerin üstündeki mikro zararlı mikropların yıkama ve pişirmeyle gitmesi mi? Sebep sonuç ilişkisi mi var? Hayır.
D'ye bakalım. As most of the current produce seems especially worrisome to many people. Evet, mevcut ürünlerin çoğu birçok insan için özellikle endişe verici göründüğü için, endişe verici olduğu için mi yıkamak ve pişirmek mikropları öldürür? Hayır. Bunların arasında da bir neden sonuç ilişkisi yok. E'ye bakalım. After transported fruits and vegetables are loaded with fatal chemicals. Taşınan meyve ve sebzeler ölümcül kimyasallarla yüklendikten sonra, e, bu kimyasallarla yüklendikten sonra mı e, çoğu mikrop yıkamak ve pişirmekle gider? Öncelik sonralık ilişkisi mi var? Hayır. Yok. Doğru bir bağlantı değil. O yüzden A seçeneği zaten incelediğiniz gibi doğru cevaptır. Evet, yirmi sekizinci soruya bakalım. Bir boşluğumuz var. Arkasından many countries began to adopt agricultural practices that are more oriented towards conservation and sustainability demiş. Yani birçok ülke başlamış. Neye başlamış? Koruma ve sürdürülebilirliğe yönelik tarımsal uygulamaları benimsemeye başlamış. Yeni bir tarımsal uygulama benimsemeye başlamışlar. Evet, bu doğrultuda seçeneklere bakalım. As long as they had a wide range of natural and economic resources at hand, ellerinde çok çeşitli e, doğal ve ekonomik kaynaklar olduğu sürece başladılar. Yeni bir e, tarımsal uygulamaya başladılar. Neden başlasınlar ki böyle bir şey olduğu sürece, değil mi? Although they were on the brink of starvation due to famine and drought, kıtlık ve kuraklığa, kuraklık sebebiyle açlığın eşiğinde olmalarına rağmen, evet, olmalarına rağmen değil, oldukları için belki yeni bir tarımsal uygulamaya başlarlar. As they came to realize the importance of addressing environmental issues, evet, ne diyor? Çevre sorunlarının ele alınmasının önemini fark etmeye başladıklarında, evet, sürdürülebilir olan ve korunabilir olan e, yeni tarımsal yöntemler arayışına başlamışlar. Yeni tarımsal yöntemleri benimsemeye başlamışlar. Evet, bu gibi görünüyor, değil mi? Çevre sorunlarının ele alınmasını önemsemeye başlıyorlar çünkü ve bu yüzden de yeni bir yönteme başvuruyor olabilirler. D'ye bakalım yine de. Whether they confronted considerable technological challenges in urban areas. Evet, ne diyor? Kentsel alanda önemli teknolojik zorluklarla karşılaşsalar da karşılaşmasalar da ya da karşılaşıp karşılaşmamaları. Evet.
Olmadı, değil mi? Teknolojik zorlukla karşılaştılarsa yeni bir şeyi nasıl edinsinler ki ayrıca? Until they found solutions to the extinction of species in their natural habitats. Ee, doğal çevrelerinde yok olma, türlerin yok olmasına çözümler buldular diyor bu ülkeler. E, bu ülkeler çözümleri nasıl bulacaklar? Bulana kadar böyle yaptılar diyor. Bulana kadar yeni tarımsal e, uygulamalar benimsemeye başladılar diyor. E, bir kere tense olarak şöyle until they found diyorsa burası they had begun olması lazım. E, mantık ilişkisi de çok olmadığını görüyorsunuz zaten. O yüzden E seçeneğini eleyeceğim. C seçeneğinde e, doğal çevresel problemler zaten bizim odağımız. O yüzden sürdürülebilir ve korunabilir yöntemlerde bizim çözümümüz olacak ve C seçeneği doğru cevap olacak. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyor. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum sevgili arkadaşlar. Hoşça kalın.